Minecraft haberlerinden herkese merhaba. Ben Saman Balyası ve bugün sizlerle Entity üç yüzden, üç yüz üçten bahsedeceğiz. Şimdi geçelim reklama. Tuvaletiniz boktan geçilmiyor mu? Çare tuvaletmen. Aa, evet. Aa, aa, çıkıyorlar. Aa, aa. Lan yayında mısınız? Allah belanızı vermesin. Bitir, durdurun lan şu yayını. Durdurun. Lan. Durdurun Allah. Durdurun lan. Durdurun, durdurun, durdurun. Lan sıçıyorum lan burada. Durdurun. Şey, e, sevgili yayın severler. Şey, e, sevgili yayın severler, az önce olan hatadan dolayı çok özür dilerim. Neyse, geçti gitti. E, şimdi geçelim diğer resimlere. E, şey, resimde de gördüğünüz gibi bunu e, Notch ortaya koydu. Dediğimiz gibi Notch böyle bir şey yok dese de ee, Entity üç yüz üçün bir Photoshop olduğunu Notch bu şekilde kanıtladı. Üstünde gören yazılara göre Notch e, böyle Minecraft'ta bu, bu şekilde böyle yaratıklar yok diyor. Artık bunları söylemekten bırakın diyor. Ş- ama şöyle bir gerçek vardı. Mojang'dan eski bir süre önce, eski eskiden bir tane adam kovulmuş. O kov-, kovulmuş adam intikamını alacağını söyledi. Ve intikamını da aldı. Bir tane hacker yükledi Minecraft'ta. Adını Entity üç yüz üç koyduğu söyleniyor. Bu adam, bu adamı görünce herkesin Minecraft crash veriyor. Bilgisayarları çöküyordu. Şimdi Geçelim diğer resme. Ya da direkt e, o elimizdeki bilgiler bitmiş, bakıyorum ben şu anda. Üzgünüm ama ee, çoğu kişinin de gördüğü gibi Entity üç yüz üç gerçek değil ve ee, Entity üç yüz üç bir yalan olduğu söyleniyor. Bir dahaki videoda e, olay yerinde canlı olan biri var. Zaten bunu görenin de ekranı bozulmaya başlamış. Yani tam şu bölmede göstereyim. Evet, tam o bölgede ekran bozulması olmuş. Gerçekten Entity üç yüz üç var mı? Dedikleri doğru mu? Hepsi de diğer videoda. Like atın. Şimdi söz sende Ali. Onu ben de bilmiyorum Saman Bayla, ama sözü bana bıraktığın için teşekkürler. Ee, detaylı bilgiler için bir sonraki bölüme geleceğiz. Ee, arkadaşlar ee, bir sonraki haberlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.